Kasımpaşa Karakolu. Aynalıkavak Taksi.
Şurada sağ var yukarıda. Ne sahasıydı şu?
Halı saha.
Çeksene orayı. Sağ var yukarıda. Orada bir park daha var. Aynalıkavak Parkı.
İstanbul'un güzel böyle göbek.
Ha bunu çek. Aynalıkavak Kasrı.
Aynalıkavak Çarşısı.
Şurada okul var, onu çek. Okul var hacı şurada.
Tamam. Manitalar, manitalar.
Manitaları çek. <laughs> Bu okulun adı ne?
Dinleyat. Mezarlık.
Ne mezarlığı lan bunun adı? Aynalı Kasımpaşa mezarlığı.
Kasımpaşa mezarlık.
Şurada tersane var, orayı çek.
Şimdi de Kasımpaşa Tersanesi'ne gelmiş bulunuyoruz.
Evet. Bak şu bölgeye çek. Bak cami var orada. Ne cami?
Aynalıkavak Cami.
<laughs> Hepsi de Aynalıkavak Cami. Ne cami o? Zindan mezarlığı.
Erzurum Eğitim ve Kültür Vakfı Lokali. Beyoğlu.
Aynen, Erzurumlar Kültür Vakfı. Bak Star Çelik Kapı var.
Starçılık. İstanbul Yapı Dekorasyon.
Askeri müzeyi çek. Ya pardon, askeri hastane.
Kasımpaşa Askeri Hastanesi.
Şu karşıda. Daha nereye çekiyorsun? Bak tersane var burada.
Askeriye.